Herkese merhaba. Bugün sizler ile birlikte tavuklu rulo patates hazırlıyoruz. Patatesleri rendeleyip suyunu sıkıyorum. Ayrı bir kaba aldıktan sonra üzerine baharatları, yumurta, kaşar peynir ve maydanozu ekleyip karıştırıyorum. Tepsiye koyduktan sonra 180 derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Diğer tarafta tavuklu harcını gördüğünüz gibi sırasıyla malzemeleri ilave ederek soteliyorum. Bir çeşit tavuk sote hazırlıyoruz. Beşamel sosunu hazırlıyorum. Yağda unu kavurduktan sonra sütünü ekliyorum. Kaynadıktan sonra karabiber, tuz ilave edip ocaktan alıyorum. Patatesimiz kızarıncaya kadar pişti. 180 derecede pişiriyoruz. Ayrı bir kağıdın üzerine çıkarttıktan sonra dilimlere kesiyorum. Gördüğünüz gibi kenarlarına beşamel sos ve tavuğunu koyup rulo yaparak sarıyorum. Üzerine de beşamel sos ve kaşar peyniri, domates dilimini yerleştirip bu defa 200 derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Malzeme listesini bırakıyorum. Afiyet olsun.